Merhaba. Bu videomuzda John Bargh ve arkadaşlarının yaşlılık primingi çalışmasını ele alacağız. Peki bu çalışmada ne yapıldı, hangi sonuçlar bildirildi ve neden tartışma yarattı? bin dokuz yüz doksanların sosyal psikolojisinde priming yöntemleri, bilinçli farkındalık olmadan verilen sembolik uyarıların davranışı nasıl etkileyebileceğini test etmek için yaygın olarak kullanılıyordu. Bargh'ın çalışmasının amacı, bu tür bilinç dışı çağrışımların günlük motor davranışa, örneğin yürüyüş hızına etkisi olup olmadığını incelemekti. Katılımcılar laboratuvara çağrıldı ve sözcük tamamlama gibi kısa görevler yaptırıldı. İki grup vardı. Yaşlılık temalı kelimelerle primlenen grup ve nötr kelimelerle kontrol grubu. Deneyin sonunda katılımcılardan laboratuvardan çıkmaları istendi ve çıkarken yürüyüş süreleri gizli olarak ölçüldü. Bargh ve ekibi, yaşlılıkla primlenen katılımcıların laboratuvardan çıkarken anlamlı düzeyde daha yavaş yürüdüğünü bildirdi. Araştırmacılar, bu sonucu bilinçaltı çağrışımların somut motor davranışı etkileyebileceğine dair kanıt olarak sundu. Çalışma geniş ilgi gördü. Priming araştırmalarının popülerleşmesine katkı sağladı ve bilinç dışı süreçlerin günlük hayattaki rolünü vurgulayan tartışmaları alevlendirdi. Sosyal psikolojide otomatik süreçlerin gücü ve sınırları hakkında yeni sorular ortaya koydu. Tek bir çalışmaya dayanarak geniş sonuçlara varılmaması gerektiği ortada. Çoğaltım yapma, pre-registration ve açık veri uygulamalarının öneminin anlaşıldığı ortada. Fakat benzer deneyler bilinçaltının gücü konusunda bir tutarlılık sağlıyor. John A. Bargh'ın yaşlılık primingi çalışması, sosyal psikolojide hem ilham verici hem de öğretici oldu. Yeni deneyler için ilgi çekici bir yol açtı. Zihin Deneyleri serimiz devam edecek. Takipte kalın.